Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz maddenin ortak özelliği olan hacim ölçülmesi. Düzgün şekilli cisimlerin hacimlerini bilmemiz gerekiyor. Bazı sorularda bizden istiyor arkadaşlar. O yüzden kürenin hacmi 4/3 pi r küp. Dikdörtgenler prizmasının hacmi uzunluklarını çarpıyoruz. A, B, C. Küpün hacmi aynı şekilde uzunluklarını çarpıyoruz. A küp. Silindir taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı çarpı yükseklik pi r kare h. Koninin de hacmi arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik bölü 3, yani silindirin 3'te 1'i kadar olacaktır. Peki şekli belirsiz cisimleri nasıl hesaplayacağız hacimlerini? Şekli belirsiz cisimlerin hacimlerini hesaplamak için arkadaşlar dereceli kap yöntemi kullanacağız. Dereceli bir kabın içine ağzına kadar suyu dolduracağız. İçine de bir tane cismimizi atacağız. Bir tane taş parçasını atacağız. Atılan cismin batan hacmi kadar sıvı ya taşacaktır ya da yer değiştirecektir arkadaşlar. Cismin tamamı battığına göre, cismin tamamı batarsa cismin tamamının hacmi taşan sıvının hacmine denk gelecektir. Bizde kaptaki ağırlaşma miktarını sorarsa, yani birinci kaptaki ağırlaşma miktarını sorarsa arkadaşlar, birinci kaptaki ağırlaşma miktarını bulurken ağırlaşma miktarı eşittir kaba giren cismin kütlesinden kaptan çıkan sıvının kütlesini ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Unutmuyoruz. Kaba giren cismin kütlesi cismin öz kütlesi çarpı cismin hacmi kadardır. Eksi sıvının öz kütlesi olacak arkadaşlar. Taşan sıvının kütlesini bulurken taşan sıvının öz kütlesi çarpı buradaki de taşan sıvının hacmi. Buna dikkat etmemiz gerekiyor ağırlaşma miktarını bulurken. Peki kuru kumun hacminin ölçülmesi. Kuru kumun hacmi ölçülürken de arkadaşlar buradaki hacmi ölçmek için öncelikle gene dereceli kap yöntemini kullanacağız. Dereceli kap yönteminde kuru kum var. Kuru kum ile suyu başka bir kaba boşaltıyoruz arkadaşlar.
Kuru kum ile suyu bir kaba boşalttığımızda burada kum artı su karışımı oluyor. Yani bir çamur karışımı oluyor arkadaşlar. Kum artı su karışımı oluyor burada. Peki bunun hacmi nasıl ölçülüyor? Bunun hacmi şu şekilde ölçülüyor. Biz normalde bir örnekle yapalım bunu. 50 santimetre küp sallıyorum tamam arkadaşlar. 50 santimetre küp kuru kum olduğunu düşünelim. 50 santimetre küpte suyun olduğunu düşünüyoruz. Biz bunu başka bir kaba doldurduğunda ne olmasını bekleriz? 100 olmasını bekleriz. 100 olmasını bekleriz. Fakat kuru kumun tanecikler arasında boşluktan dolayı bu seviye ne yapacaktır? 100'den daha aşağıya bir seviye çekecektir. Yani aslında bu 100'den daha küçük. Sallıyorum tamamen 80 santimetre küp olacaktır arkadaşlar. Buradaki demek ki bizim beklediğimiz 100 santimetre küpten 80 santimetre küpe geliyorsa aradaki 20 santimetre küp ne olacaktır? Boşluğa gitmiş olacaktır. Bunu şöyle ufak bir formülle yapabiliriz. Boşluğun hacmini hesaplamak için beklenen hacimden gözlenen hacmi çıkartıyorum arkadaşlar. Beklenen hacimden gözlenen hacmi çıkartıyorum. Ve sonuçta neyi bulmuş oluyorum? Boşluğun hacmini bulmuş oluyorum. Peki soruda bana kumun gerçek hacminden bahsederse, kumun gerçek hacmini bulabilmek için de kumun hacminden boşluğun hacmini çıkartmalıyım. Kumun hacminden boşluğun hacmini ne yapmalıyım? Çıkartmalıyım arkadaşlar. Burada kuru kum sizin yeni müfredatımızda yok. Fakat kuru kumla ilgili kitaplarımız bazı sorular sorabilir. O yüzden kuru kumu da bu şekilde işlemiş olalım. Soru çözümüyle devam edeceğiz arkadaşlar.